Mavi Çağ Deniz beş nokta sıfıra hoş geldiniz. Bugünkü yolculuğumuzda Marmara Denizi'nin sularına gömülmüş gizeme doğru açılıyoruz. İstanbul'un Kayıp Adası Vordonisi. Bizans döneminde manastıra ev sahipliği yapan bin on depremiyle aniden denizin derinliklerine karıştığı söylenen ada, tarih boyunca hem efsanelere hem de arkeolojik araştırmalara konu oldu. Vordonisi yalnızca sualtı arkeolojisi için değil, aynı zamanda İstanbul'un ve Prens Adaları'nın kültürel mirası açısından da çok özel bir yere sahip. Bugün konuklarımızla birlikte Kayıp Adanın sırlarını, derinliklerdeki izlerini ve bize hatırlattığı geçmişimizi konuşacağız. Konuğumuz Adalar Belediye Başkanı ve Balık Adam Sayın Ercan Akpolat. Vordonisi dalışlarında bizzat yer alan bir isim olarak adanın yeniden gündeme gelmesine dair ilk hislerini ve heyecanını bizlerle paylaşacak. Ayrıca Düzce Üniversitesi Sualtı Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü, Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ahmet Bilir, sualtı arkeolojisinin bilimsel boyutunu bizlerle paylaşacak. Ve Balık Adam Serco Ekşiyan, büyüleyici yolculuğu fotoğraf ve videolarıyla belgeleyen isim olarak bizlere tanıklığını aktaracak. Hep birlikte Marmara Denizi'nin derinliklerinde Kayıp Ada Vordonisi'nin sırlarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Öncelikle e, hepinizi e, bugün bu kültürel mirası konuşacağız. E, kayıp gizemli bir ada ve bu konuda pek çok aslında doğru bilinen yanlışlar da var. Ben çok e, heyecanlıyım ve merak ediyorum. Ve ilk olarak sözü size vermek istiyorum. Nasıl başladı bu rehberlik proje? Çok güzel çalışmalar yaptınız bildiğim kadarıyla.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. dokuz tane adadan oluşuyor. Beşinde yerleşim var.
Evet.
onuncu Batık Adadan, Vordonisi'den bahsediyoruz. Bu adanın da belediye başkanıyım. <laughs> Bu takım adanın.
Evet.
Ee, bu espriyle e, girdikten sonra evet, burası arkamızda baktığımızda özellikle suların çekildiğinde arkamızdaki doğal resiflerin göründüğünü çok net görebiliriz.
Evet.
E, çünkü sular çekiliyor, tekrar geliyor ve yaklaşık ölçümünü yapmadık. E, hocam yaptı. iki bin on altıdan evvel ben buraya çok serbest dalış e, yapan bir insanım. Bölgeyi Sergio abiyle çok iyi biliyoruz.
Evet.
Ve enteresan daldığımızda böyle oradaki yapıların, yani taşların şeklini görünce yani balıklar E, doğal bir habitat da var suyun içinde. Balıklar girer çıkar. Balıklar özellikle girişi ve çıkışı olan taşları tercih eder. Biz de serbest dalış yaparken o zaman kendimizin yiyeceği kadar balık da vuruyorduk. Çok da güzel bir balık çeşitliliği vardı burada. Ben de çok merak uyandırmıştı. Ne zaman ki iki bin on altıda kıymetli hocam, sualtı arkeoloğu, doçent doktor, e, Ahmet hocam böyle bir projeyle gelince Sergio abiye ilk ulaşıyor ve bölgeyi de bildiğimiz için biz de biz rehber balık adam olarak ona eşlik ettik.
Evet.
Ve iki bin on altıdan iki bin on dokuza kadar gerçekten çok ciddi çalışmalar oldu. En son bununla alakalı da yanılmıyorsam bir Yunanistan'a, Sergio abiyle Ahmet Hocam Yunanistan'a gitti.
Evet.
Bizim için çok önemli bir yer. Yani tarihini ve şeyini anlatacaklar muhakkak. E, büyük, e, İstanbul depreminde su altında kalındığı söyleniyor. Oradaki detaya girecekler. Bu zenginliğin, e, bu tarihin öne ve, e, gün yüzüne çıkarılması lazım. Tabii ki büyük bir maddiyat da gerektiriyor. Dileğim ve temennim gerçekten bir, e, su altı, e, gönüllüsü, hayranı olarak, dalgıç olarak, balık adamı olarak bu zenginliğin umut ediyorum, e, turistlerin gelip ziyaret edeceği bir alana çevirmesi noktasında çok büyük mücadele vereceğimi, o zaman da verdik, hocam verdi, herkes tarafından biliniyor.
Evet. Hı hı.
Bu konuda da, e, elimizden gelen bütün desteği vermeye hazır. Şimdi belediye başkanıyım. Tabii bu bir bütçe istiyor, bir projelendirme istiyor. Onlardan yarın öbür gün tabii büyük bir devlet desteği de istiyor. Ee, yani kolay bir iş değil ama gerçekten, e, birazdan değinecekler içindeki yapısına. O zaman Fatios'tu değil mi Sergio abi?
Fotios.
Fatios. O, o zaman tabii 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 tabii.
E, rahip sanırım değil mi? Manastır.
Yani burada yapılan manastırına sürgüne göre detaya girecekler.
Sürgüne. Evet.
Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hem Sergio abi hem kıymetli hocam daha detaylı bilgiyi verecek.
Evet. Evet.
Ben defalarca dalış yaptım. Kendilerine eşlik ettim rehber balık adam olarak. Dileğim ve temennim buranın gerçekten o çalışmalar bittikten sonra bütçe istiyor tabii ama çevrilip çok da sığ, uzun bir alan değil, çevrilebilir, kapatılabilir, ciddi çalışmalar yapılabilir. Dileğim yapılıp bütün insanların gelip ziyaretçi bir alana, müzeye çevrilmesi.
Siz oraya ilk daldığınızda neler hissettiniz başkanım?
Önceden normal serbest dalışta, yani gelip balık vurduğumda gittiğimde, e, hep böyle bir çelişki vardı. Kat kat olan yerler var, çok düz satıhlar var. Yani doğal bir resif, e, çok dikkatimi çekmişti.
Bir gizem var mıydı? Bir gizem hissettiniz mi?
Tabii ki zaten Ahmet Hocam girdiğinde, Sergio abi dediğinde ya ben de hep gider gelirken böyle, e, defa yüzlerce dalış yaptım.
Evet. Evet.
E, yaparken de bu gizem ve iki bin on altıda o gizemin ortaya çıkmasında işte hocam onu bir projeyle iki bin on altıda çalışmayla başlattı ve bugünlere gelindi. E, çok kıymetli. Ben hocama, Sergio abi, özellikle Ahmet hocama çok teşekkür ediyorum. O, onun alanı zaten. E, biz de onun sayesinde bu gizemi ortaya çıkmasında, e, onun emeği var.
Evet.
Biz de onun sayesinde ve Sergio abinin geçmişine baktı. O da çok tarihsel bilir geçmişi. Biz de aydınlanmış olduk.
Evet.
Herkes de bu konuda aydınlattık.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet Ahmet Hocam, bu e, adanın ortaya çıkışı bilimsel açıdan bunu yorumlar mısınız? Nasıl e, size göre? Bir de bin on depremi diyorlar ama bununla ilgili bir kayıt var mı acaba gerçekten?
Tabii.
Aslında şöyle, bir, en sondan başlayayım. Ee, bin on yılındaki depremde e, kroniklere göre, Bizans kroniklerine göre İstanbul'daki bütün kiliselerin kubbelerinin çöktüğü sadece ibaresi var.
Evet.
Dolayısıyla burada da bir manastır olduğunu düşünecek olursak o manastırın da bu depremle yok olduğu e, düşünülebilir veya tahrip olduğu düşünülebilir. E, tabii bunu doğrulayabilmek için burada dalışlar yapmak gerekiyordu.
Evet.
Bu dalışları yaparken de e, Sayın Belediye Başkanımız Ercan Bey e, ve Sergio Ekşiyan tarafından onların mihmandarlığında biz buradaki dalışları gerçekleştirdik ve bilimsel bir hüviyet kazandı. Tabii ki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da buradaki izinleri sayesinde biz burada e, sualtı yüzey araştırması yaptık.
Hı hı.
Sualtı arkeolojisi konusunda. E, iki bin on altı ve iki bin on dokuz yılları arasında kapsayan bir projeydi bu.
Evet.
E, ve bu görmüş olduğunuz e, Vordonisi ada takımı e, dört tepelikten oluşuyor. Burada yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde çok detaylı, titiz bir çalışma yaptık burada. Ve neticesinde bir zamanlar Patrik Fotios'un manastırı olduğu düşünülen kayalıkları da burada tespit etmiş olduk.
Hı hı.
Benzer ikisinin de Satyros Manastırı olarak Küçükyalı'da bulunduğu ifade edilmekte.
Hı hı.
Tabii bunları henüz doğrulayamıyoruz. Ancak bir zamanlar Patrik Fotios'un hayatını sürgün adası olarak bu Vordonisi'de devam ettirdiğini de ifade edebiliriz.
Evet. Peki İstanbul'un sualtı mirası olarak düşünürsek buranın önemi nedir? Neler burayı keşfettiniz?
Ee, burası tabii en başta bir hikayesi olan önemli bir ada.
Evet.
Ee, başkanımın da ifade ettiği gibi İstanbul'un onuncu adası. Bugüne kadar dokuz ada biliyoruz ama onuncu ada olarak da burayı söyleyebiliriz. Yeni Kapı kazılarından elde eden verilere göre bugünkü deniz seviyesinin altı buçuk metre daha altında bir yerleşimin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, suları çektiğimiz zaman da bu adaların bir zamanlar belki de büyük adanın, belki işte diğer adaların da karanın bir uzantısı olarak devam ettiğini ifade edebiliriz. Dolayısıyla bu alanlar daha öncesinde eğer karanın bir uzantısı ve parçasıysa burada o baskından önceki yani Neolitik döneme ilişkin verileri de elde edebilmek mümkün olacaktır. Aslında bu da yine sualtı arkeolojisinin konusu, uzmanlık alanına giriyor.
Tabii, tabii. Şimdi tabii burayla ilgili çok e, farklı haberler de çıktı. Mesela işte Atlantis'le kıyaslanıyor. Atlantis e, kayıp uygarlık, bununla ilgili herhangi bir e, bir bağlantı var mı? Çok ben çünkü okudum araştırma yaparken bu konuyla ilgili.
Tabii ki Atlantis'le Atlantis'le bir bağlantısı yok ama tabii İstanbul'un da Atlantis olarak Vordonisi'yi söyleyebiliriz. Bu bir gerçek.
Evet, peki. Evet sevgili Sergio, e, yıllardır suyun altındasınız. Vordonisi'ye ilk dalışınızda neler hissettiniz? Nasıl geldi size?
İlk ben buraya yetmiş altıda daldım. Gene balık avlamak için, yani tüpsüz buralar üç dört beş metre.
Evet.
Tüpsüz balık vurmak için, çünkü arkadaşlarımız geliyordu. E, duyuyorduk, konuşuyorduk. Bir gidelim dedik, geldik. Tabii İnsani yapılar hatlarından belli olabilir. Yani düz hatlar. Tabiatta öyle düz köşeli hat olmaz. İşte bir şeyler oldu ama biliyorduk Vordonisi'yi, burada manastır olduğunu falan ama bizim konumuz değildi yani. Bizim konumuz ne zaman oldu? Ne zaman ki Ahmet Hoca iki bin on beşte mi geldi adaya?
Öyle olmuş.
Dedi, beni aradı, buldu. Ben dedi Kuzeydoğu Marmara Sualtı Mirası diye bir projemiz var dedi. Kadıköy'den Tuzla'ya kadar olan bölümün ve adalar dahil olarak bir proje yapıyoruz dedi. Yardımcı olabilir misiniz? Tabii buyurun adaya gelin konuşalım dedim. Geldi eşiyle sağ olsun. Dedim ki ya bir de burada bir batık ada var dedim. Bilginiz var mı? Batık manastır var. Bilmiyorlar. Ha, bunu da dahil edin projeye deyince başladı e, ciddi araştırma olarak. Tabii ne oldu? Yüzey araştırması yetkisi mi diyelim ne diyelim? Yani diplere kazı falan yapma. Yüzeyden araştırma yapılırken tabii bunlar dört kaya grubudur. Ben dedim ki kendilerine ne varsa burada var. Orada bir şey yok. Ama bunlar arkeolog olduğu için bakalım dediler. Ben girmem dedim. Girdiler. Abi burada bir şey yok. Ona buna derken sonunda buraya gelince bir şeyler gözünce başladık burada dalmaya. Tabii kalabalık bir ekip. Arkeolog arkadaşları geliyor. Üç kişi sonra üç kişi geliyor, üç kişi gidiyor. Bunların yemesi, içmesi, yatması, kalması, gitmesi devamlı. Üç hafta sürüyor çünkü. Eylül ayları. Ve biz bunu üç hafta Eylül ayı olarak üç yıl dokuz hafta burada suyun altında geçirdik. Çok çabuk gelmeyeyim sona. Bu arada tabii efendim he, he, tabii amfor parçaları, kırık amforlar, tuğla, kiremit gibi şeyler çıktı.
Neler çıktığına sonra geleceğiz. Evet.
Ama düşünün bin on yılındaki depremin üzerine iki bindeyiz.
Evet.
bin yıl geçmiş. Senede üç lodos olsa ki lodos da burası, gelseniz burada uçam, uçarsınız yani.
Kıyamet.
üç bin lodos görmüş bir yer burası. Dağılmış her şey. Ama tabii teknoloji gelişmiştir. Ee, Ahmet Hocam Sabat'ın mıydı? Neydi o?
Sabat'ın profile.
Sabat'ın Profile diye bir alet var. Geziyorsun böyle röntgen gibi kumun altındaki ne var ne yok gösteriyor. Temelleri buluyorsun. Öyle bir şey olmadığı için biz gözlemle, elle, tahmini olarak araştırmalara başladık. üç hafta geçti, dağıldık. Tekrar Eylül ayında toplandık. Tekrar iki bin on sekizde tekrar geldik. Ve inanın tabii bir şeyler buluyoruz ama yerleşimi bulmak istiyoruz.
Tabii.
Gördüğümüz kayalar, taşlar yerleşimde bir şeyler var ama esası istiyor. Son günün, son dalışının son dakikasında şurada bir şeyler bulduk. Ahmet Ercan suyun üstünde kaldı. Baktılar, yürüdüler tüplerle falan.
Dümdüz, düz satır.
Dümdüz baktık, bitti dalış ve gittik. Ondan sonra ben güzel bir havada kendi sandalımla geldim. Drone'umu kaldırdım. Yanında olduğunuz zaman farkına varmadığınız şeyleri uzaktan düzlemini, hattını görebiliyorum. Kaldırdım havaya. Size de gönderdim fotoğrafları, gösterdim fotoğrafı. Orada göreceksiniz. Düz bir hat var. Aşağı doğru merdiven gibi, basamak gibi yerler var. Onları gördüm, fotoğrafları çektim.
Ahmet'e gönderdim. Bilahare bunu uluslararasına da taşıdı Ahmet. Dedi ki abi dedi Atina'da bir konferans var dedi. Akdeniz Sualtı Kültür ve Tarih Tabiat Varlıkları Mirası dedi. Gider miyiz? Gideriz dedim. Biz de elimizdeki malzemelerle gittik. Ahmet Hoca orada anlattı. İlgi de çekti. Çünkü orada Yunanlı, İspanyol, İtalyan, Hırvat, Lübnanlı, Mısırlı ve Türkiye'den biz ikimiz kendi, kendi cebimizden karşılayarak gittik. Orada anlattık. Ama ben bazı ben mercan e, tabiat e, varlıklarını anlattım. O kültür varlıklarını anlattı. Sonra herkes e, bize detaylı sorular sormaya başladı. Koltuğumuzu yanımıza oturarak falan. Böyle bir günler geçirdik. Yani Vordonisi uluslararasına da taşınmış oldu. Sonra Ahmet'in makaleleri oldu ve yayınlanıyordu.
Evet, kültürel mirasımız açısından çok önemli.
Evet, evet, evet.
Peki Ahmet Hocam, çok teşekkürler. Bu bir çalışmada sizin için en zorlu alanlar neresiydi?
Bizim işimizin zorluğu suyun altında olması. Diğer arkeoloji biliminin nasıl icra edildiğiyle sadece farklılık işte suyun altında olması olarak söyleyebiliriz. Onun dışında tabii pek çok aslında faktör var. Su sıcaklığı, işte ondan sonra yapılan dalışların süresi vesaire, bunların vücutta bıraktığı etkiler,
Akıntı bazen çok
Akıl, evet.
bunlar tabii en büyük zorlukları. Şimdi dalış hastalıkları boyutuna girersek tabii burada tecrübeli
Evet.
ya da bir şey olmaz.
dalgıçlar var. Tabii onların daha çok yaşadıkları deneyimler vardır. Sadece zorlukları bunlar. Başka bir zorluğu da yok.
En çok e, mimari olarak baktığımızda e, su altında en çok neyi bulduğunuzda sizi heyecanlandırdı?
Tabii burası Vordonisi bizim için e, çok heyecan verici bir e, keşifti diyebilirim. Şu anda her ne kadar tahrip olmuş olsa da bu e, yapı e, bir zamanlar bir manastır kalıntısının e, bir manastır şeklinde olduğunu düşünecek olursak, yani üç boyutlu halini düşünecek olursak bu bizim için önemli ve heyecan verici bir sonuç aslında.
Evet. Evet.
Bunun dışında yine bu alanda e, mermer batığı tespit ettik. on sekiz parçadan oluşan e, Marmara Adası Vordonisi.
Evet, onu en sona sakladım. O çünkü çok e, heyecan verici e, bir bölüm.
Öyle mi? <laughs> Evet.
E, çünkü hani orada mermer batının olması, o da çok başka alanlara gidiyor. Çünkü o çıkan mermer e, okuduğum kadarıyla işte Marmara Adası'ndan gelen e, bir mermer değil mi?
Saraylar.
Yani burada aslında bir buluş pek çok alana da yayılıyor.
Evet.
Bu kültürel mirasımız işte bu açıdan çalışmalar çok kıymetli oluyor.
Bunu sayabiliriz. Bir de tabii e, Heybeliada'nın güneyinde Çamlimanı koyunda e, bir bakır madeni var. Suyun altında iki metre, e, iki kulaç derinlikte, daha doğrusu dört, yaklaşık dört metre derinlikte.
Evet.
Ve bu bakır madeninden Aristoteles bahsediyor. E, milattan önce dördüncü yüzyılda yaşamış e, dönemin en önemli filozoflarından ve belki de bilimin babası olarak kabul edilen Aristoteles bahsediyor. E, bakır madeninin iki kulaç derinlikten kalkon kolumbeten, yani dalgıç bakırı olarak ifade ediyor. Dalgıçların çıkarttığını bize söylüyor.
Evet.
Bu bakırın göz sağlığına iyi geldiğinden, ondan sonra Yunanistan'daki Sikyon kentinin Apollon kült heykelinin de yine bu bakırdan yapıldığını ifade ediyor bize.
Öte yandan bir de şöyle de bir şey var. Aristoteles Büyük İskender'in akıl hocası ve dolayısıyla da o dönemde sarayda heykeltıraş olarak görev yapan Lysippos'un da e, Aristoteles'in eserini yaptığını biliyoruz. Hem de e, Büyük İskender'in. Şöyle de bir tesadüf var. Lysippos da Sikyon kentinden orada doğmuş, büyümüş ve sanatını da orada icra etmiş bir sanatkar olduğu için belki de buradaki bakır madenini bin beş yüzün üzerinde eseri, eser yaptığı ifade ediyor Lysippos'un.
Evet.
Sanat eserlerinde kullandığını bile düşünebiliriz.
Kıymetli bilgiler verdiğiniz bu bölüm için çok teşekkür ediyorum desteğinize, emeklerinize.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Evet. Marmara Denizi'nin dalgalarının altında saklı kalmış izler bize yalnızca geçmişi değil, geleceği de emanet ediyor. Bugün öğrendiklerimiz kültürel mirasımızı korumak ve gelecek kuşaklara aktarmak yolunda hepinize sorumluluklar yüklüyor. Vordonisi Adası'nın hikayesi geçmişte kurduğumuz bağı hazineleriyle yeniden canlandırıyor. Ancak derinliklerde hala cevaplanmamış sorular var. Bir sonraki bölümümüzde bu sorulara cevaplarını arayacağız. Mavi Çağ Deniz beş nokta sıfırı izlemeye devam edin. Denizlerin gücü, ilhamı sizlerle olsun.